Sen benim yaptığım işi küçümseyemezsin.
Haşa. Senin elin yerdeki taşa değse kıymetlenir.
Bazen hangi huyundan daha çok nefret ettiğimi karıştırıyorum gerçekten.
Şu tutku gözlerinde olsun bana yeter karıcığım. Nefret ya da aşk fark etmez.
Nihan'ı uyarmamız lazım.
Saçmalama. Emir'in dediklerini unuttun mu?
Son 5 senedir her saniyesi aklımda.
Bana karışamazsın sen. Nerede ne yaptığım seni ilgilendirmez.
Rüyanda mı?
Benimle inatlaşma.
Tamam. Mesela duvar boyamaksa gel bizim şirketi boya. Bakma öyle. Sana iş teklif ediyorum. Maksat sanat değil mi? Ha? Gel icra et.
Ben yarın Kemal Soydere'nin şirketinde çalışmaya başlıyorum.
İzin vermiyorum.
İzin istemiyorum.
Bunu senin için bir cinayeti örtbas etmiş kocana mı söylüyorsun?
Kardeşimi bana karşı kullanan bir şantajcıya söylüyorum.
Yardım et.
Ozan, bir tanem bak geldim ben. Tamam mı? Her şeyi halledeceğiz. Sen hiç korkma, tamam mı?
Nihan, İçeride konuşalım mı biraz?
İnanamıyorum. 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 İnanamıyorum, inanamıyorum.
Sakin ol. Sakin.
Benim kardeşim katil olmuş. Benim kardeşim birini öldürmüş.
Sakinleş, konuşacağız. Bir sakin.
Benim kardeşim birini öldürdü. Benim kardeşim birini öldürdü.
Bir sakin ol.
Benim kardeşim katil oldu.
Sakinleş, konuşacağız.
Katil oldu.
Sakinleş.
Emir ne konuşacağız? Ne konuşacağız? Benim kardeşim katil oldu. Ne konuşacağız?
Kardeşinin hayatını konuşacağız. Bir kaza oldu evet. Gideni geri getiremeyiz. Ama Ozan'ı kurtarabiliriz. Bu tamamen senin elinde.
Benim kardeşim birini öldürdü. Benim kardeşim katil oldu.
Nihan. Emir'i dinle lütfen.
Eğer teklifimi kabul edersen
Emir. Biri öldü. Benim kardeşim birini öldürdü. Ne teklifi Emir, ne teklifi. Biri öldü Emir, biri öldü, biri öldü, biri öldü. Anne. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım nasıl bir kabus bu?
bu benim bitireceğim bir kabus. Teklifimi kabul edeceksin. Polisin de bu geceden haberi olmayacak. Arkada ipucu kalmaz. Ozan'ın katil olduğunu kimse ispatlayamaz. Karım olacaksın Nihan. Ben de kardeşinin hayatını kurtaracağım. Söz. Ben sebeplere bakmam. Sonuçla ilgilenirim ve seninle yaptığımız anlaşmanın tek bir sonucu var. Sen benimsin.
Sen benim sahibim değilsin.
İşte bu yüzden asla çalışamazsın.
Tam da bu yüzden çalışırım işte.